Hepinize merhaba arkadaşlar, Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla birlikteyiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarda yepyeni videolardan haberdar olmak için sonraki videomuzda hangi coinleri görmek istiyorsanız, analiz ve haberlerini de görmek istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çünkü önceliğim sizlerin isteği ve coinleri olacaktır diyelim. Bugünkü konumuz Radyo Kaka. Raca'nın toplam arzının %80'i kilitleneceği haberi, bunu sizle dünkü videoda paylaşmıştım. Zaten buradan kanalımız güzel bir hızlı bir şekilde gelişiyor. Çok teşekkür ederim abone olan herkese. Bir an önce bir 1000 abone olalım ki canlı yayınlar açıp birlikte birbirimize moral ve motivasyon destek verelim. 2023-24 milyoner edebilecek mükemmel bir altcoin sepeti paylaştım. Bakın bu fırsatı rally'de görecekseniz gördüğünüz zaman keşke bu videoyu izleseydim diyebileceğiniz bir video. Bunun garantisini size verebilirim. Burada boş yorum yapan geri zekalılar var, kusura bakmayın. Cidden kumar oynayan dingil insanlar var. Böyle hıyarlar gelip yok bilmem işte coin yok şuraya uçmazmış, uçup kaçacakmış haber, az bir şey piyasa yükselince uçup kaçacak haberleri, yok bilmem milyoner edecek altcoin sepeti olsaydı adam gelip de videoyu sizinle paylaşır mıydı diyordu. Size hemen örneğini göstereyim. Coin mühendisi 2020 altcoin sepeti. Bakın şimdi size en güzel örneğini göstereceğim. Bizim gibi insanlar çok nadir gelir bak. Bu fırsatı kaçırmayın. Ciddi anlamda söylüyorum size. Bakın hemen şu reklam geçsin. Yani ciddi anlamda çok boş insanlar var ve bu insanlar hiçbir zaman kazanamayacak ki iyi ki de kazanmıyorlar. Yani kumar oyna. Bu adamlar kumara alışmış insanlar. Şimdi kısa bir video var. Hemen onu izleyelim. Ardından tekrardan videomuza çok kısa olacak. Hemen videomuza geri geçeceğiz.
15 tane coin'e falan böldüm.
Bakın 50.000 adet Chiliz'i 725 dolara almış adam.
Bugün sizlere bu 50 bin lirayı nasıl 1 milyon
Ve bu 50.000 lira yaklaşık bu 1 milyon olacak dedi. Bu ralli öncesiydi. Bu ayı piyasasında yaptığı bir sepetti. Rally'de bu coinlerin hepsi neredeyse 100x 1000x yapan coinler oldu. Ve bu 50.000 liralık altcoin sepeti yaklaşık 1 milyon hedefi vardı. 2,5 milyona falan kadar çıktı.
lira yapabiliriz?
Bakın burada göreceksiniz BNB orada 20 dolarlarda falan.
Hani bunun için taktikler, stratejiler, alınacak önlemler nelerdir?
Ethereum 700 dolarlarda. Pardon 300.
Bunlardan bahsedeceğim. Bu bahsettiklerim Byte aldım, Matic aldım. Burada gördüğünüz gibi 50 bin lirayı
Bakın burada 1000 dolarlık şey almış. BNB almış. Bu BNB'ler yani çok güzel. 341 Ethereum. Bakın ayı piyasasında bu yüzden diyorlar ya, kısa bir örnek dedim. Hani bu yok bilmem işte milyoner olsaydık eğer zaten adam insanlarla paylaşmazdı. Bunu videoda gidip izleyerek görebilirsiniz zaten. Yani demek istediğim, boşuna demiyorlar, ayı piyasasında çok az insan sabreden insan kazanır. Sabredenler milyoner olacaktır. Ayı piyasasında sağlam projeler alırsanız milyoner, çöp projeler alırsanız hiçbir şey. Karıştırdım lafı. Dur, <laughs> dur öyle sözü karıştırdım. Diyor ayı piyasasında alırsanız zengin olursunuz. Boğa piyasasında alırsanız kar yapmış olursunuz. O yüzden sabırlı insanlar girin. Kumar oynamak istiyorsan yallah şeye. <laughs> Zorla sinirlendiriyorlar daha. Bismillah kaçıncı videomuz? 10. Videoda insan hemen. Çünkü böyle insanlar çok hiçbir zaman kazanmayacaklardır. Kumar oynamak istiyorsanız Kıbrıs'a gidin. Gidin iddia middia oynayın. Batın, ondan sonra niye ben para kaybettim deyin. Buraya sabırlı insanların, sabırsız insanların sabırlılara para aktardığı bir yerdir. Bunu milyoner insanlar söylüyor. O adamlar geri zekalı değil. Bu adamlar salak değil ki geliyorlar hala şöyle Ethereum ağından bile bakalım. Bakın en az alım yapılan yer Ethereum ağı. Bu insanlar salak değil, bu kadar alım yapıyorlar. Bir holders'larına bir bakalım. Holders'larında inanın bana sadece küçük yatırımcı yok. Holders'larında büyük balinalar da var. O yüzden Raca'nın çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Bakın bu 5 sıfırlardan geldi. Ayı piyasasında zaten bütün coinler düşecek. Bu mecbur yani. Ethereum 5000 dolardan 80 dolara, 1500 dolardan 80 dolara, 4000 dolarlardan hatta 5000 dolarlardan 800 dolara düşen bir Ethereum var yani. Bu ayı piyasasında bütün coinler böyle düşecek. Çoğu kişi bunun dolandırıcı olduğunu düşünüyor. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Böyle olduğunu düşünenler varsa zaten kaybeder. Gelelim şu arzın %80'li kısmına. Bu arada hala kanala abone değilsen 2 saniyeni ayırıp kanala abone olup yepyeni videolardan haberdar olabilirsin. Sonraki videoda hangi coin olmasını istiyorsan bunu da yorumlar kısmına yazabilirsin. İnanın öyle videoları isteklerinizi paylaşıyorum. Burada da ne diyor? Hemen diyor ki işte bu ve bu haber 2020 yılında paylaştı. Bu haber son zamanlarda da zaten tekrardan gündeme gelmiş bir şey. Yaklaşık şeylerde, Telegram gruplarında falan da adminlerle özel de konuştum. Ya bu arzın bu 2022 sonuna doğru ya da 2023 yılına kadar arzın 2023 ilk çeyreğine doğru arzın %80'ini stake edeceklermiş. Yani kilitleyecekler. Arzın %80'ini, bunların hedefi Raca'nın arzını yaklaşık bir 5-10 milyar falan bırakmaları.
5-10 milyar bıraktıkları zaman zaten otomatikmen çok yükselecek. Bakın bu piyasada her an her şey olabilir. Asla imkansız diye hiçbir şey diyemezsiniz. Size en güzel örneğini Luna'da verebilirim. Luna 120 dolarlardan dünyanın en büyük 5. hatta 4. kripto parası olmuştu. Herkes imkansız Luna gitmez düşmez. Öyle bir şey mi olur? Dünyanın en büyük coin'i öyle yapıyorlardı. Ne oldu? Al sana dünyanın en büyük coin'i çökerttiler. Luna Muna diye bir şey kalmadı ortalıkta. 120 dolarlardan 7 sıfırlara gitti ya. Yani demek istediğim bu, asla umudunuzu kaybetmeyin. Güzel projeler var. Bunlar Metaverse projesi. Yani o kadar kişi salak değil buraya girecekler. Yok bilmem şöyledir böyledir yükselmez artık malı eline verdiler. Versinler. Bu coin, bunun gibi bunun örneği kaç bin tane coin var biliyor musunuz? Ve bu çok tutulan hiçbir Binance'ın alım yaptığı yok işte çoğu da diyor Binance'ın bunu CZ'nin bundan haberi var mı? CZ'nin haberi olsa ne senin gibi insanlar kazanmayacak. Ben sana bunu söyleyeyim. Yani senin gibi sabırsız insanlar kazanmayacak. Böyle boş yorumlar yapanlar kazanmayacak. İyi ki de kazanmıyorlar ya. Cidden bu kadar böyle bencil, kinli insanların hiç kazanmasını istemiyorum. Sabırlı olacaksınız. Bakın şuralar ona bakarsan şuralarda da bunu dün gibi hatırlıyorum. Ben buradan almıştım buralarda. Hatta Mayıs ayında ben öylesine almıştım. 10 dolar atmıştım. 10 dolar 3000 5000 dolar olmuştu. Yani ben öylesine bir parayla atmıştım. Keşke <laughs> daha fazla atsaymışım o zaman. Unutmuştum yani. Çünkü bir şeyi alıp unutursanız tutuyor. Ciddi anlamda bunu size söylüyorum. Yani bir şey alıp unutursanız tutuyor. Ben buralardan Mayıs aylarında falan aldım. Elon Musk'ın annesi falan aldı diye belki bir gün kafasıyla aldım. Öyle 10 dolar MetaMask'ta kalmıştı. Atmıştım. Sonra unuttum. Bakın aylar boyunca yatay gidiyor. Burada da dediler asla bir şey olmaz. Yok Elon Musk annesi bir şeymiş. Onu boş verin. Elon Musk'ın annesi olmasa da bu yükselecektir. Bu Elon Musk'ın annesinin elinde değil, balinaların elinde. Bu Binance listelemesi de gelecek. Zaten BSC Scan, BSC Binance Smart Chain ağı zaten 7/24 Raka'yı paylaşıyor. Bunlar listelemeyeceklerse CZ'nin haberi yoksa neden adamlar sürekli onu paylaşıyor? Binance Smart Chain'in orijinal hesabı ya. Onlar paylaşıyor. Her gün Raka birinci sırada çıkıyor. Raka, Jack, Floki. Yani burada da öyle dediler. Sonra buradan bir vurdu. Hatta ben o zaman bir tane yorum okumuştum. İşte ben evimi sattım, arabamı sattım, borç aldım, şu kadar anca 500 milyon raca aldım yazmıştı. İşte bana deli diyorlar. Bu coin çok yükselecek. Bana şu an deli diyebilirsiniz ama o karlar geldiği zaman beni bir daha bulamayabilirsiniz demişti. Şu an aynı durumdayız. Ciddi anlamda bakın ne kadar yatay giderse o kadar alım yapılıyor. Alım yapılması hacim birikimi demek. Hacim birikimi bu kadar yatay giden bir şey düşmez. Bunu aklınıza bulundurun. Bunun sonunda çok büyük yükselişler yapacaktır. Bakın şu an inanılmaz derecede Bollinger Bandları da zaten daralmış durumda. Şöylesi hemen haftalıktan da açalım.
Bakın Bollinger Bandları inanılmaz derecede daralmış durumda. Şu MA200'ün üstüne attığımızdan itibaren ilk hedefimiz 3.047'ler olacaktır. Onu da kırdıktan sonra ATH, ATH'tan sonra ben 2.08'e kadar 2024, bakın bu videoyu ister inanın ister inanmayın. Buraya not ediyorum. Tarihe de not ediyorum. 2024 yılında bu fiyat 2.08'e kadar gidecektir. Bunu size söylüyorum. İster alın ister almayın, yatırım tavsiyesi değildir. İster deli deyin <laughs> ister şu bu deyin. O hedef geldiği zaman bu videoyu izleyenler ulan keşke diyeceklerdir. Bunu da biliyorum. Çünkü ben kolay kolay bir şeyi hissetmem. Hissettiğim zaman da gerçekleşiyor. Bu BNB örneğinde olmuştu. Ben BNB'yi daha 5 dolarlarda falan görmüştüm. BNB coin'in şu an nereye geldiğini siz de gördünüz. 700 dolar, 702 dolarlara kadar çıkmıştı. Yani o yüzden bu piyasada asla diye bir şey olmaz. Bir böyle kendinizi boşu boşuna psikolojinizi bozmayın. Yatırım yapın. En geç bakın, en geç bir yıl daha bekleyeceksin. 2023'e girdik zaten. Bir arsa alıyorsun, 7 yıl bekliyorsun. Yani bu yüzden bir yıl daha bekle. 2024 halving'den sonra bu coinler gelip, bütün coinler gelip eski ATH'ını zaten geçiyor. Daha da yükseklere çıkıyorlar. Yani bunun bilincinde olun. Dediğim gibi bu arz muhabbeti de adamların amacı arzı, Raca'nın arzını 8, 10, 20 milyon milyar bırakmak. Ondan sonra ki büyük ihtimalle rally'yi de öyle başlatacaklar. Binance listelemesi ondan sonra gelir, o şu bu derken listelemeler geliyor. Raca bir baktınız. Raca geldi uçtu. Sonra tekrar tepeden alacaksınız. Sonra tekrar satacaklar elinize, sonra diyeceksiniz dolandırıcı. Bilmiyorsunuz işi bak. Sen buradan almazsan gelip de niye buradan alıyorsun bak. Buradan kimse almadı. Geldi herkes o işte yok bilmem CZ'nin bundan haberi var. Diğer hıyarlar geldi burada aldı. Burada niye almadın? Niye yükselmeyecek? İyi olsa hak ediyorsun. Kaybetmeye devam et. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yepyeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sıradaki videomuz hangisi olsun istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bakın zaten bir Golden Cross gerçekleşmek üzere ve bir kere de zaten denemiş bu MA200'ü, MA100'ü. Bunların üstüne çıktığı andan itibaren çok güzel yükselişler olacağına inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir an önce bir 1000 abone olalım artık. Bir an önce 1000 abone olalım ki bir canlı yayınlar açıp birbirimize moral motivasyon verelim, destek olalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere.